Merhaba arkadaşlar. Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölüm Başkanı Doçent Doktor Serdar Ceyhun. Bölümümüze özel yetenek sınavına ilaveten 2020 yılı YKS sınavındaki puanların birleştirilmesiyle öğrenci almaktayız. Bölümümüzde 4 yıllık süreç boyunca teorik ve uygulamalı dersler bulunmaktadır. Bireysel, takım sporları ve uygulamalı yönetim ve işletme dersleri spor disipliniyle birlikte verilmektedir. Bölümümüzde mezun olan öğrencilerimiz başta Gençlik Spor Genel Müdürlüğü olmak üzere devlet ve kamu sektöründe iş bulabilmekte. Bunun dışında Türkiye'deki özel spor sektöründe de, özel spor işletmelerinde de rahatlıkla kendilerine iş bulabilmektedirler. Bölümümüzü tercih edecek öğrencilerimizin öncelikle sporun her branşını çok severek yapmasını bekliyoruz. Bunun dışında bölümümüzün sosyal içerikli olması hasabıyla kitap okumaya meraklı ve akademik çalışmaları araştıran öğrenci profiline ihtiyacımız bulunmaktadır.